Denizin üzerinde süzülen martılar gibi. Huzur dolu, eğlenceli ve bir o kadar da zorlu günlerden geçen bir yolculuğu hatırlatıyor. Şimdi, o yolculuğun bir bölümüne birlikte tanıklık edelim.
Ali amca, teşekkür ederim bizimle bu röportajı yapmayı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Siz gençlere hizmet vermek bizim görevimiz.
Sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Hollanda'ya ne zaman ve hangi sebeple geldiniz?
Ee, Ali Fevzi Oraltay, aslen Balıkesirliyim. Ee, bin dokuz yüz kırk altı, yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz kırk altı yılında doğdum. Şu an yaşım yetmiş dokuz. bin dokuz yüz yetmiş bir Ekim'in ay, Ekim ayının yirmi birinde Hollanda'ya geldik. Ve tabii bütün herkesin amacı para, para için, maddiyat. Onun için geldik. E, amacım, benim düşüncem o zamanlar öyleydi. Hani bir düğün parası, bir de dükkan açabilirsem, alabilirsem dedim. E, öyle döneriz diye iki seneliğine geldik ama maalesef elli üç sene oldu, hala buradayız. Şükür, şükür, ben pişman değiliz. Evlatlar buralarda doğdu, buralarda büyüdüler, buralarda okuttum. İlk geldiğim bin dokuz yüz yetmiş birde nişanlı olarak geldim. Sonra gittim yetmiş iki Kasım'da gittiğimizde, Kasım'ın yirmi dördünde düğünümüzü yaptık. Hanımla beraber, hatta hanımı ben Düsseldorf'a indirdim. Uçaktan oraya geldik. Oradan arkadaşlar geldi, bizi aldılar.
Spijkenisse'ye yerleşme hikayeniz nasıl oldu?
O zamanlar e, Hollanda'da maalesef ev bulmak çok zordu. E, Hollanda, e, Rotterdam'da e, Rozenstraat'ta bir ev bulmuştum. Daha evvelden hanımın e, getirdiğimde bir arkadaşın çatı katındaydım. Sonra işte parayla ofurname diyorlar. Parayla e, bir ev bulduk. Oraya geçtim ama orası, Rozenstraat'ta yıkılması söz konusuydu. E, mecburen başka yere taşınmamız gerekiyordu. O zamanlar bizim burada Spijkenisse'de oturduğumuz evler e, firmaya, Verolme'ye biraz e, yakın olduğu söyleniyordu. İşte o vesileyle e, evler de daha düzgündü. Rotterdam'ın evlerine göre daha düzgün, daha iyiydi. E, O amaçtan Spijkenisse'den istedik ve Spijkenisse'deki eve taşındık. bir Mayıs, bir Mayıs e, bin dokuz yüz yetmiş dört. E, Verolme'de dokuz sene çalıştım. Ondan sonra Verolme'deki bir takım maddi e, sıkıntılar, iş sıkıntılarından dolayı Verolme'nin yeni bölümü kapandı. Sadece repeler bölümü kaldı. Bizler mecburen başka fabrikalara ve ben e, Alblasserdam'da İ H S Smit diye bir fabrika var. Oraya gittim, orada çalıştım. Kaynakçıydım, kaynakçıydım. Bende bütün makineler vardı. Kumaltı, gaz kaynağı, efendim e, plasmamik, e, pusmih, e, S T V, bütün makineler.
O dönem burada Türk topluluğu nasıldı? Yani örneğin kaç aile, kaç kişi vardı? Hatırlıyor musunuz bunları az çok?
Aşağı yukarı seksen hane falan olduğunu hatırlıyorum ama cemiyete e, gelenler altmış yetmiş haneydi. E, birlikteydik, beraberdik. Hatta bir e, Amadeu Ruyter diye bir sokağımız vardı. Dört tane flat ve burada bir takım da e, fray evler vardı. O fray evlerde oturan arkadaşlar vardı. Fray evlerde, e, apartmanlarda, flatlerde oturan arkadaşlar. Ben flatteydim. Oturan arkadaşlar vardı. E, bambaşka bir toplumdu. Yani Türk sokağı gibi bir şeydi orası. E, kum havuzu vardı. Yeşil alanın orada bir kum havuzu vardı. Orası toplanma yerimizdi. Orada bir kişi, iki kişiyi gördük mü sırayla oraya toplanırdık artık hep beraber. Tatlı sohbetler, muhabbetler. Ele izine gideceğimize yakın. Arabaların tamiratları o sokakta. Kimi bakarız, kimin motoru kapağı açılmış. Ya iki kişi, ya üç kişi, ya beş kişi oraya toplanır. Muhabbet, muhabbet. Elinden gelen, aklına bilen, o işi bilen kimse her işimizi kendimiz yapardık. Yani izine gitmeden evvel arabalarımızın bakımlarını kendimiz yapardık. Balatalar değişecek. Debriyaj balatasına, debriyaj şanzımanına varıncaya kadar indirilir sokakta. Bunlar takılır tekrar yerine. Bir günde iki defa motor indirdiğimizi bilirim. Hep beraber birbirimize yardım ederdik. Herkes hangi işten anlıyorsa o işte yardımcı olurdu. Hadi bakalım hep beraber yapalım denirdi. Yani böyle bir birlik, beraberlik vardı. Ee, çok mutluyduk.
Cemiyetin kurulma fikri nasıl ortaya çıktı? Yani bu fikri ilk kimler dillendirdi?
O zamanlar biliyorsunuz buraya geldiğimizde çoğumuzda Hollandacamız yoktu. Ee, belediyede problemlerimiz oluyor, doktorda problemlerimiz oluyor. Yani bir takım poliste problemlerimiz oluyor, oturum almada falan. Ee, tabii bir bilene ihtiyacımız vardı. <clears throat> O zamanlar belediyelere sosyal görevliler vardı ama sosyal görevliler de oldukça doluydu. Ee, benim <clears throat> işimin olduğu dönemde onun vakti olmuyordu. Velhasıl işte bu zorluklar ve e, lisan bilmemeler ve e, dedik ya birimizin problemi, hepimizin problemi, hepimizin problemi, birimizin problemi. Bu yol, şeyle yola çıktık ve dedik böyle böyle bir şey yapsak birlik, beraberlik, cemiyet, kuvvet, yani kuvvetten e, biliyorsun birlikten kuvvet doğar. E, cemiyetin fikri böyle çıktı. E, birlikte olmanın ihtiyacı vardı. Çünkü uzaktasın, vatandan uzaksın. Vatan hasreti, akraba hasreti, eş dost hasreti, bunların hepsini burada gidermen gereken bir topluluğa ihtiyacım vardı. Bir kuruluşa ihtiyacım vardı. Bir beraberliğe ihtiyacım vardı. E bunu Bunu sağlamaya çalıştık.
Cemiyetin kuruluş süreci nasıl geçti? Mesela nerede toplandınız? İlk çalışmalarınız nerelerde başladı?
Evet. Şimdi o dönemlerde benim bir de orkestra e, işim vardı. E, çok fazla yönetime o, o dönemde girememiştim ama tabii esas nerede kurulduğunu, nasıl kurulduğunu, kimler tarafından kurulduğunu hepsinin bilincindeyiz. Şöyle devamlı beraberiz. E, Tayyip Demirhan diye bir arkadaşımız vardı. E, o kendisi de demiryollarındaydı, sendikadaydı. Böyle bir şeye teklifte bulunurdu o zamanki büyüklerimiz. E, Repelar de Leperar diyerekten bir bina vardı. Bu sosyal aktivite, aktivitelerde kullanılan bir binaydı. E, orada ilk adım orada atıldı. Orada toplanıldı. Orada e, bu tür şeyler konuşuldu. Tamam denildi. Hani e, birlikten kuvvet doğar gibi. İlk adımlar orada atıldı. Ve ondan sonra artık devam etti.
Cami fikri nasıl doğdu?
Bayram namazlarını geldiğimiz yıllarda hiçbir yerde camimiz yoktu, mescit yoktu. Konsolosluğun kiralamış olduğu salonlarda bayram namazı kılınırdı. E, hatta buna Dedeoğlu'nda birkaç kere kıldık. E, Ahoy'da birkaç kere kıldık. Ve hayvanat bahçesinde, Rotterdam Hayvanat Bahçesi, Diergaarden'de orada kıldığımızı hatırlıyorum. Hatta e, bazı olaylar oldu. Onlar beni çok etkiledi. E, şöyle ki, Ahoy'da bir sene bayram namazı kılıyoruz. Bayram namazına böyle bir, çok az bir vaktimiz kaldı. İşte vaaz dinliyoruz falan derken polisler. Bir sürü polis içeriye girdiler. Çıkın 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 çıkın. Ne oldu dedik. Çıkın çıktık. Hepimiz çıktık Ahoy'un dışına. Girdiler içeride araştırdılar. Dediler ne oldu, bir şey mi var? Bomba ihbarı var dediler. Aradan bir saat iki saat geçti. Bizi içeriye aldılar. Ee, bir basket e, sahası gibi bir şeydi. Biz aşağıda kılıyoruz. Etrafımızda yukarıda da polisler çerçeve halinde. Ve o benim çok gücüme gitmişti. Sanki bir esir kampında esaret altında namaz kılıyormuşuz gibi gelmişti bana. Öyle bir anım var. Bir de hayvanat bahçesinde kılınan bir bayram namazında e, öyle bir durum ki yani namaza yakın bir vakte yetişebildim. <clears throat> Gittim, her yer dolmuş. Serada su sulanan, bitkilerin sulandığı yerde suyun aktığı bir bölümde orada su, yerde su olduğu için kimse oraya durmamış. Perdüsümü çıkarttım. O suyun içine perdüsümü yaydım ve onun üstüne oturdum. Bayram namazını orada eda ettim. Bayram namazından sonra kalktığımda dizlerimden aşağıya tamamen ıslak, perdüsümden sular akar vaziyette aldım. Öyle arabama getirdim ve öyle evime gelmiştim. Ya bunlar unutulmuyor tabii. Bunlarından dolayı böyle bir beraber bir cuma namazı, bir günlük namaz kılma ihtiyaçları büyük ihtiyaçtı.
Ve buradan doğdu cami. Böyle bir yerimiz olsun. Böyle bir e, buluş, en azından vakit namazlarında kılamıyorsak cuma namazlarında buluşalım diyerekten buradan doğdu bu fikir. Şükür Allah'a. Evet, neticede işte bir hocamızın e, bulduk. E, onun bir takım masraflarını cemiyet olarak veya üyeler olarak cebimizden karşıladık. E, geldi. Çocuklarımıza, e, onlar büyük bizim için e, önemliydi. Çok büyük önemliydi. Çünkü o çocuğun e, kültürünü bildiği kadar dinini de bilmesi çok önemliydi. E, çok şükür Allah'a e, bugünlere geldik.
Cemiyetin ilk yıllarında karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
E, en büyük zorluk tabii yer meselesiydi. Cemiyetimizin bir çatısı olması gerekiyordu. Çünkü orada toplanmamız gerekiyordu. Yönetim kurulu, işte toplantılarımız oluyordu. Efendim, e, bir takım faaliyetlerimiz, sosyal aktivite faaliyetlerimiz oluyordu. Mecburen bir çatıya ihtiyacımız vardı. Çatıya ihtiyacımız olduğu kadar e, bir takım masraflarımız da vardı. Bunu da belediye tarafından sübsidi alarak karşılanıyordu. Ama sübsidi nereye kadar yeterliydi? Bazen yetmiyordu. E, bunun için biz e, yönetim kurulu olarak, o dönemlerde yönetimin içindeydim. Yönetim kurulu olarak bir takım e, faaliyetler yapmamız gerekiyordu. Hatta hiç unutmam, İlyas Tüfekçi diye futbolcu vardır. Şu an e, rahatsız kendisi. Allah hayırlı şifalar versin. E, İlyas Tüfekçi o zamanlar daha yeni yeni Almanya'da meşhur olmuştu. E, ve biz de burada turnuvalar düzenliyorduk. Amacımız cemiyete bir gelir sağlamaktı. Turnuvalar düzenliyorduk. Turnuvalarda da dört beş takım getirtiyorduk Rotterdam'dan, e, Rosenborg, Hellevoet'u, biz falan. Amaç e, hem gençliği kaynaştırma, yeşil sahaya çekme, hem toplumları birbirine kaynaştırma, hem de bizim cemiyet olarak bir takım aktivite e, yapıp, e, faaliyetler yapıp cemiyeti biraz kazanç sağlamak. E, bunu nasıl yapıyorduk? Efendim, bir çadır kuruyorduk. Bir gün evvelden e, on kilo, on beş kilo kıyma alıyorduk, köfte yapıyorduk. Köfte ekmek satıyorduk. Ve günlük bin, bin iki yüz, bin beş yüz gulden cemiyetimize girdiği oluyordu. Geceler düzenlerdik. yirmi üç Nisan ve yirmi dokuz Ekim'e hiçbir zaman aktarmadık, atlamadık. Hala daha atlanmıyor. Yani çok şükür Allah'a. Çünkü dünya üzerinde çocuklara hediye edilen tek bayram yirmi üç Nisan. Otel Kaiser diye bir yer var burada, otel. Onun arka tarafında salon vardı. Onu kiralardık. Orada çeşitli aktiviteler, faaliyetler yapardık. İşte çocuklara efendim piyesler, skeçler, şiirler, folklor, çocukların folkloru grubu vardı. Onlar verilirdi. Onlar görev yaparlardı. Bu arada biz orkestra oralar Araları biz doldururduk. O zaman bir orkestramız vardı Topkapı diye. Onları doldururduk. Ee, son, en sonunda da çekilişimiz olurdu. Giderdik Rotterdam'da eksportları dolaşırdık. Kasapları dolaşırdık. Böyle böyle bir gecemiz var. Siz de davetlisiniz. Ama biz sizin reklamını yapacağız. Orada reklamınızı yapacağız. Bize ne hediye edersiniz? Kasabın bir tanesi derdi beş kilo, beş kilo kıyma benden olsun. Birisi beş kilo parça et benden olsun. Bir tanesi, bir tanesi e, Anadolu Rising vardı. Ondan tek kişilik, Türkiye'ye tek gidiş uçak bileti dahi almıştık. Ve e, çekilişlerde bunları korduk. Bilet satardık. Çekiliş yapardık. Bu şekilde cemiyetin sonunda, gecenin sonunda cemiyetimize bir kazanç elde ederdik. Hatta hiç unutmam, e, folkloru oynatmak için e, Aytaç abinin bir kasetli radyosu vardı. Kasetli radyoyu getirdik. Onda kaset koyuyoruz. Çocuk, çocuklar e, o müzikten folklor oynuyorlar. En son çekilişte o radyo gözüme ilişti. Dedim bu radyoyu da çekilişe koyuyoruz dedim. Arkadaşlar dedim. Aytaç abi kulakları çınlasın. Sağ olsun şakamızı kaldırıyordu. Büyük bir abimiz. Ee, olur mu ya dedi, o benim dedi. Dedim ya ne olur cemiyete hediyen olsun varsa hani bak bunu da koyalım falan. Yani şimdi o olmaz dedi, olmaz öyle şey dedi. Neyse ben hemen usulca yanına gittim. Bir tane biletin yarısını koparttım ona verdim. Yarısını ben aldım abicime. Senin dedim, radyonun şeyini ben çekeceğim dedim. Torbadan dedim numarası. Artık karıştırdık, çektik. Numara onun numarası. Dedim bak bu numara benim dedi. E tamam gördüm, radyo da senin zaten dedik. Böyle bir sürpriz de yaptık falan. Yani e, yaptığımız faaliyetlerde cemiyetin menfaatini düşünürdük. Ya bu tür e, gecelerimiz çok güzel olurdu. Ailelerin hepsi gelirdi. Çok güzel eğlenirdik. Eğlenceli olurdu. Aileler sanki öyle ki e, hepsi bir aynı yerden gelmiş, aynı soydan gelmiş. Öyle aileler gibiydik. Birbirimize bağlılığımız vardı. Dostluğumuz bambaşkaydı. Ya o mahalle, o sokak unutulmuyor zaten. Hele bayramlar hiç unutulmaz. Büyüklerin gidilir, eller öpülür. Zaten sabahtan çocuklar başlar kapıya gelmeye. Hepsi bir kelebek gibi, gayet güzel böyle giyinirler artık, boyunlarında çantacıklar. Gelirler, kapıyı çalarlar, ellerimizi öperler. Bambaşka, o günler başka. Yani Türkiye'nin çok eski dönemde yaşadığı o e, anane ve adetler, gelenekler, e, kültürümüz, göreneklerimizi çok şükür yaşadık.
Bugün geldiğimiz noktada cemiyetin nasıl bir konuma geldiğini düşünüyorsunuz?
E, şu an cemiyet e, eski bağlılık arkadaşlar arasında olsun, e, gençler arasında olsun eski bağlılık biraz zayıf görüyorum. Ne, yani sebepleri var tabii. Şimdi şöyle, eskiden Daha evvel de bahsettiğim gibi vatan hasretliği, akraba hasretliği, eş dost hasretliği. Burada biz birbirimize gidip gelerek ve birbirimizden sohbet ederek gidermeye çalışıyorduk. Ama bu arada e, tabii bu zaman geçti, zaman ilerledi. E, nesiller çoğaldı. E, eski arkadaşlarımızın çoğunun çocukları evlendi. Torun sahipleri oldular. Hani ağaç büyüdü, gölgesi ona göre kendine göre büyüdü e, diyelim. E, onun için herkes kendi e, ihtiyacını, hasretliğini ailesinde gidermeye başladı. Ha biz eskiler hala daha birbirimizi ararız. Hala daha birbirimizi. Ben cemiyete gittiğim zaman gençlerin bazılarını hayrola sen kimlerdensin diyorum. Ya, tanıyamıyorum. Yani maşallah gençlerimiz de çok çok büyü veriyorlar. E, ufak bıraktığımız gençlik şimdi kocaman kocaman. Ama gençlikten ümitliyim. Gençlikten ümitliyim. Yani şöyle kafamı kaldırdım. Dışarıdaki e, Hollanda'nın bazı yerlerinde, Almanya'nın veya diğer devletlerde olan gençliğe baktığım zaman ben gençliğimden ümitliyim. Spijkenisse gençliği benim için yani bir zarrafa verilecek bir şey değil. Çok değerli. Maşallahı var hepsinin. Yani e, camide bazen görüyorum. Gencecik çocuklar ne güzel müezzinlik yapıyorlar. İmama yardımcı oluyorlar. Kur'an öğreniyorlar. Şimdiye kadar gelen yönetimdeki arkadaşlar hepsinden Allah razı olsun. Hepsi hiçbir karşılıksız cemiyete hizmet ettiler. İcabında e, çoluğunun çocuğunun yeri geldi. Onun ihtiyacını bırakıp cemiyetin toplantısına, cemiyetin aktivitesi, faaliyetine geldiler, katıldılar. Hepsinden Allah razı olsun.
Toplum içindeki dayanışma duygusu sizce bugün geçmişe kıyasla nasıl? Yani insanlar halen aynı birlik ruhunu taşıyor mu?
Biz yaşlılar hala e, birbirimizi ararız, e, buluruz, buluşuruz. E, eskiden birbirimize büyük ihtiyacımız vardı. Hani bir bayram olurdu, bayram günü biz büyüklere koşar giderdik. Efendim bir e, Ramazan olurdu, Ramazan'da bir sürü iftarlar verilirdi. Bize gelinirdi efendim üç beş aile, biz giderdik üç beş aile. Ramazan böyle tatlı geçerdi, güzel geçerdi. Belki şu an hala var. Aileler büyüdü. Aileler büyüdü. Şimdi e, arkadaşın Allah uzun ömürler versin. Üç tane, dört tane çocuğu var. Bugün her gün akşam Ramazan'da birine gitse, gitmeye kalksa işte bir haftayı doldurur. E bir hafta bunun torunları var, onların tanıdıkları var, dünürü var derken dışarıya olan ilişki biraz daha kısıtlanıyor gibi geliyor bana. Ama e, zaman o, devir o, durum o, bir şey yapamıyorsun.
Cemiyetin geleceği için en büyük dileğiniz nedir?
En büyük dileğim ve en büyük beklentim gençler. Gençler. Onlar, onlardan bekliyorum her şeyi ki onlar bunu yapacaklar. Ümidim var. Ümidim var. Onlar cemiyeti bizlerden çok daha iyi yerlere götürecekler. Biz kısıtlıydık. Biz bir takım imkanlar çabayla sağlamaya çalışıyorduk ama şu an imkanlar geniş. Yerimiz kendi yerimiz. Çok şükür Allah'a. Önemli olan bunu yaşatmak. Bunu yaşatmak. Yaşatsınlar gençliğimiz.
Hollanda'da yaşadığınız zorluklardan biraz bahsedebilir misiniz? Yani yaşadığınız o hikayelerden anlatabilir misiniz?
Tabii. Ee, malum Hollanda'ya geldiğimizde e, memlekete mektup yazmamız lazım. E, bekliyorlar. Ablamlarım olsun, abim olsun, efendim annem olsun. Yani hısım akraba mektup bekliyorlar. Sabırsızlıkla. Yazdım. sekiz on tane mektubum var. Ama atacak zarfım yok. Zarf arıyorum. Terminalini geziyorum, adını bilmiyorum. Kimseye bir şey anlatamıyorum. O kafamın şeylerinden bir ufak bakkal dükkanı gördüm, girdim içeriye. Türkçe anlatıyorum. İşte diyorum ben mektup yazdım. Efendim zarfın içine koyacağım. Zarfı yalayacağım. Arka tarafına pul yapıştıracağım. Adres yazacağım. Postaya atacağım. Adam bana diyor ki Nefistan. Ya Nefistan ne demek bilmiyorum ki. Dedim anlatıyorum işte Türkçe. Başka kelime yok, Hollandacam yok. O arada ortaokulda öğrendim. Birkaç Fransızca aklıma geldi. Dedim parlez français? Oui. Donnez-moi un crayon s'il vous plaît dedim. Ha, bana bir kalem verir misiniz lütfen? Kalem verdi. Zarfın resmini çizdim. Pulu üstüne çizdim. Pulun üstündeki Atatürk'ün şeyine varıncaya kadar. Adresi yazdım. Bunun içine dedim koyuyorum, yapıştırıyorum, yolluyorum. Hala da orada bakkalda çalışan bir kızcağızla, adamcağız. Nefistan diyorlar. Nefistan ne demek? Onu da bilmiyoruz. Neyse arkadan bir hanımefendinin birisi dedi bir şeyler söyledi Hollandaca. Kız gitti elinde bir zarfla beraber geldi. Zarfı gördüm, dünyalar benim oldu. Dedim ya bana bir deste getir. Getire getire şöyle şu kadar elli tane. Ben onu buldum ha. Ve e, ilk öğrendiğim kelimelerden bir tanesi enflop. İşte bu zarftı. Bir gün bakkal dükkanına girdik. Zaten ufak bir yerden üç beş basamak aşağıda bir bakkal dükkanı vardı. Bir şeyler alıyoruz. Paketin üstünde yoğurt yazısını gördüm. Arkadaşlar dedim ya, bu dedim yoğurt mu? Yoğurt dedi. Dedim ya Türkçe yazmışlar. Bak dedim yoğurdun üstüne dedim. Meğer burada da yoğurt yoğurtmuş. Ama bilemiyoruz. Çalışıyoruz bir gece. Bir hikaye daha geldi aklıma. Bir gece çalışıyoruz. Gececiyiz.
Bas geldi dedi ki bırak işi dedi. Bir arkadaş daha var, sen de bırak dedi. İyi. Ne olacak dedim. Sizi de gidin giyinin, sizi bekliyorlar evde. Evden bekliyorlar. Şimdi hepimiz merak içinde. Şimdi rahmetlik Mehmet vardı. Nebil, ben, Kenan. Ailelerimizi bir yere bırakırdık. Biz gececi olduğumuz zaman. Onlar da hepsi aynı akran. Bir yere bırakırdık. Geldik, giyindik. Dışarıda polis. Ne oldu dedik. Hadi yürüyün. Baktım Kenan orada, Nebil orada, ben orada, Mehmet rahmetlik orada. Ya ne oldu? Vallahi bilmiyoruz. Bindik polis arabasına, geliyoruz Rotterdam'a. Rotterdam'da bir ada var. O Black'la Rozenstraat'ın arasında. O adada Kenan arkadaş orada oturuyor. Hanımlar orada. O arada su yükselecekmiş. Polis geliyor, kapıyı çalıyor. Eşyalarınızı diyor. Bir masanın üstüne kaldırın ıslanacak eşyalarınızı. Su yükselme ihtimali var. Şimdi anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bizimkiler ya, ya, ya. Polis bakıyor bunlar anlamadı. Gidiyor bir yaşlı bir kadıncağız var. Çok samimi onlarla, Hollandalı. Onu alıp geliyor. Onu anlatıyor. O da anlatıyor bu sefer şimdi bizimkilere, bizim hanımlara. O arada bizim hanımlardan bir tanesi diyor ki, ya diyor hep ya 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 diyorsunuz diyor. Bizim diyor bey diyor bazen de arada bir nispeti vaki derdi. Şöyle nispeti vaki deyin bakalım ne olacak. Nispeti vaki deyince polisin gözleri açılıyor. Çabuk diyor biz neredesin beyleriniz? İşte Ferolme'de. Geliyorlar bizi apar topar oradan aldılar geldiler. Meğer bir yanlış kelime. E, hepsine ya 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 demeyelim de bir de nispeti vaki diyelim. Ama ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Nispeti vaki deyince polis gözleri açılıyor. Bizim fabrikadan apar topar topladılar getirdiler. Bir de böyle anımız var.
Bu anlattıklarınızdan, bu hikayelerden genç nesillerin öğrenmesi istediğiniz şey nedir?
Saygı, sevgi. Birbirlerini sevsinler. Kendinden büyüklerine saygı göstersinler. Ben, gerçi var bu. Var da yine de e, biz yaşlılar bazı şeyleri tavsiye etmeden duramıyoruz. Ama gençliğimde var bu. Ve ben çok mutluyum gençliğimde. Yani cemiyete gittiğim zaman Allah razı olsun gençliğim gelip Ali amcam nasılsın dedi. O beni dünyanın en mutlu insanı yapıyor.
Son olarak izleyicilere veya cemiyet üyelerine bir mesajınız var mı?
Hepsini çok seviyorum. Hepsine bütün sevgilerimi sunuyorum. Birbirlerini sevsinler, toplumu sevsinler, saygılı olsunlar ve e, hoşgörülü olsunlar.
Ali amca teşekkür ederiz bu söyleşiyi kabul ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, rica ederim. Rica ederim.
Allah razı olsun.
Cümlemizde, cümlemizde. Faydalı olabildiysem ne mutlu. İnşallah. İnşallah cümlemizde.
Yol uzun, yorucu ama her zaman umut dolu. Birlikte attığımız her adım, geleceğe doğru yükselmeye devam ediyor.